Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir video, yeni bir gün. Dün aslında çekecektim bu videoyu ama bugüne çekmek nasip oldu. Gerçekten çok yoğun bir süreç içerisindeyim şu anda. İnşallah süreç e, güzel bir şekilde sonuçlanırsa onunla ilgili de video çekelim. E, şimdi bu video aslında genel olarak şöyle bir video olacak. Çok fazla soru geldi. Çok teşekkür ederim öncelikle soru soran herkesten. Gerçekten videonun izlenmesi ve yorumların, özellikle yorum atmanız, soru sormanız beni çok mutlu etti. Gerçekten çok güzel yorumlar var. Çok e, yapıcı yorumlar var. Gerçekten sektörün içinden insanların yazdığı yorumlar var. Bu videoda direkt soru cevap üzerine, yani direkt soru cevap videosu olacak aslında. Çünkü gerçekten bu soruları cevaplamam bir on on beş dakika alacak ve araya başka, başka bir konu sıkıştırmayacağım. Direkt sadece soru cevap videosu olacak. Umarım keyif alırsınız. Umarım sorularınıza istediğiniz şekilde cevap veririm. Bu videonun altında tekrar kafanıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Biliyorum bazılarınız hemen sorusuna cevap almak istiyor ama ben daha çok videoda cevap vermeyi daha çok seviyorum. Çünkü daha uzun, daha güzel, hani size bakarak anlatabiliyorum. Bunun için videolarda sorularınızı tekrardan cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Dediğim gibi çok fazla soru var. Başlıyorum hemen. Hiç zaman kaybetmeden sorulara başlayalım. Yeni başladığımızda ne gibi şirketlerde vesaire işi tam öğrenmemizi sağlayabiliriz? Nasıl kendimizi daha iyi geliştirebiliriz ve maaşlar mühendislerle absürt derecede farklı mı? Yani şunu demiş, yeni de yeni başladığımızda ne gibi şirketlerde işe başlayabiliriz? Şöyle, bu tamamen sana bağlı. Nasıl sana bağlı? Yeni başladığım bir şirkette gidip Trendyol'da da yeni stajyer alımları oluyor sürekli. Birçok firmada, sahibinden Yemek Sepeti, Türkiye'deki büyük firmalardan bahsediyorum. Bankalarda olabilir. Bu tamamen sana bağlı. Gittiğin şirkete göre öğreneceğin şey de değişir. Örneğin alt seviye bir şirkete giriyorsan genelde senden zaten bir şeyler bilerek gelmeni isterler. Ama mesela daha çok iyi, çok yüksek bir şirkete giriyorsan, referansın varsa sana sadece şuna bakarlar. Sen yazılım biliyor musun? Yazılım öğrenebilir misin? Yani yazılım biliyor musundan ziyade biz buna bir şeyler katabilir miyiz diye bakıyorlar. Maaşlarla mühendisler arasında absürt derecede farklı mı? Arkadaşlar şu maaşlar konusunda da şu şekilde değineceğim. Özellikle mühendisler genel olarak sektörde daha fazla maaş alırlar. Çok mu salladım telefonu? Yani galiba çok salladım. Bundan sonra elimi masaya vurmayacağım. Mühendisler genelde sektörde programcılardan daha fazla maaş alırlar. Ama iş yerinde mühendis olarak geçiyorsan nasıl yani? Örneğin çoğu iş yeri, küçük firmalar şunu yaparlar. Seni mühendis olarak işe almıyor. Seni normal yazılımcı olarak işe alıyor. Seni veya sen psikoloji mezunusundur, seni yine yazılımcı olarak işe alıyor. Yani inşaat mühendisi mesela bir inşaata girer. Onun ismi bellidir. İnşaat mühendisi diye meslek kodu vardır. Ama çoğu şirkette öyle olmuyor. Mesela benim şu anki şirketimde ben aslında bilgisayar programcısıyım. Ama benim meslek kodum yazılım geliştiricisi. Ve bizim firmadaki mühendisin de meslek kodu yazılım geliştiricisi. Yani bu biraz da çalıştığınız firmayla alakalı. Eğer iyi bir firmada çalışıyorsanız tabii ki fark eder. Ama çok uçuk bir fark değil bu. Ama bu fark gitgide açılıyor işte. İlk senenizde bu fark bindir. Sonra üçüncü senede beş bin olur. Son senelerde on bin olur. Belki yani böyle yirmi beş otuz yıl sonra. Bu fark gitgide açılıyor ama bu da yine sizi çok etkilemez diye düşünüyorum. Onun için bu makas, yani bu makas ne kadar açılırsa açılsın e, aradaki fark yani maksimum on, on bin falandır diye düşünüyorum. Ama bu fark on bin diyorum da siz yirmi beş yıl sonra senior developer olduğunuzda diyelim altmış bin T L maaş alıyorsanız o taraf mühendis yetmiş bin alacak. Ama altmış bin T L de kötü bir maaş değil yani, onu söylemek istiyorum. Onun dışında kesinlikle benim size her zaman nacizane tavsiyem, eğer okuyabiliyorsanız mühendislik okuyun. Bunu geçen videoda bu biraz anlaşılmamış sanırım. Sanki ben böyle programcılar yöneliyor, yöneltiyormuşum gibi gelmiş ama zaten kötü yanlarının videosunu da çekeceğim. Evet, bu şekilde çok uzatmak istemedim. Devam ediyorum. Staj başvuru dönemi başladı. Başvuru tavsiyelerim var mı? Staj yerine başvururken benim verebileceğim en iyi tavsiye şu olur. Kesinlikle para konusunu açmayın ve inandırın karşı tarafı. Karşı taraf şunu gördüğüne inansın. Bu çocuk gerçekten bir şeyler öğrenmek istiyor. Yani karşı taraf şunu şey yapmasın. Karşı tarafa şu vibe'ı vermeyin. Ya benim okulum var, işte zorunlu stajım var. Ben staj görmek istiyorum işte okulumdan dolayı falan değil. Ben gerçekten işi öğrenmek istiyorum. Gerçekten yazılımı öğrenmek istiyorum ve yazılımı seviyorum ve bunun için çalışmak istiyorum. Bunun için ilk adımım olarak sizin şirkette çalışmak istiyorum gibi kendinizden emin ve konuyu tamamen maddiyata çekmeden tamamıyla işi öğrenme amaçlı olduğunuzu belirtirseniz karşı tarafa çok rahatlıkla e, işe alınabileceğinizi söyleyebilirim. Gerçekten iş hayatımızda e, kullanabileceğimiz bilgileri öğreten kanal önerebilir misin? Arkadaşlar, YouTube'da istemediğiniz kadar kaynak var. Yani şöyle mesela şimdi e, demiş ki gerçekten iş hayatında kullanabileceğimiz bilgiler. E, direkt şunu yaz YouTube'a. İş hayatında kullanabileceğimiz bilgiler. Direkt senin karşına onlarca video çıkar. Ben de onlarca videodan sadece biriyim. Benim tek amacım gerçekten videomu izleyip bir kişi bile etkileniyorsa ve bu benim için çok mutluluk ve motive verici bir şey. Onun için e, hani şimdi bana kanal önerebilir misin demişsin ya. E, gerçekten benim özellikle bu işler için takip ettiğim bir kanal yok. Ama sen direkt bu yazdığını iş hayatında kullanabileceğin bilgiler deyip aratırsan YouTube'a zaten karşına çok fazla kanal ve seçenek çıkacaktır. Ben iki yıllık bilgisayar programcılığı okudum. Asla okulda bir şey öğrenmedik. Kesinlikle katılıyorum. Ben de öyle. Ben kendimi geliştirdim ama çoğu şirket ısrarla mühendislik istediği için ilanların çoğu mühendislik olduğu için pek iş fırsatım olmadı. Doğru, öyle bir şey var. Bu mühendisle bir programcıyla aynı maaşa çalışacağını düşünmediğimden şimdi tekrar sınava hazırlanıyorum. Gayet iyi, mantıklı bir şey. Yani dediğim gibi kesinlikle bu da mantıklı bir seçenek. Ee, ama e, sen, şu, sen şurada bir yanılgıya düşmüşsün. Bilgisi, kendini geliştirmemişsin anladığım kadarıyla. Ya da kendini geliştirmemişsin yanlış bir cümle oldu. Ya da kendini e, yeterli hissetmişsin diyeyim. E, ve bilgisayar programcılığı okurken, üniversite okurken bir şeyler öğrenebileceğini düşünmüşsün ama kesinlikle böyle değil. Özellikle programcılıkla alakası yok yani.
E, kendinizi tamamıyla size bağlı. Kendinizi geliştirmeniz lazım. Ve bu sebepten dolayı bir şey de öğrenemediğin için okulda, kendini de yeterli hissettiğin için, ya ben mezun oldum zaten işe girerim gibi düşünmüşsün ve iş bulamamışsın. Umuyorum ki mühendislik okuduğun zaman kendini ekstra geliş, daha çok geliştirirsin ve ne olursa olsun iş bulabileceğine inanıyorum. Kendini geliştirdiğin sürece. İbrahim abi, bilgisayar programcılığında İngilizce hazırlık yokmuş. Yazılım öğrenmek için çok sıkıntı olur mu? Bilgisayar programcılığı okurken de öğrenilebilir mi? Kesinlikle öğrenilebilir. Benim okulumda da hazırlıkta İngilizce yoktu. İngilizce öğrenebileceğiniz on, arkadaşlar ya bir şeyi öğrenmek istiyorsanız YouTube ve e, çok az, yani çok az demeyeyim de İngilizce, orta seviye İngilizce. İngilizce mi öğrenmek istiyorsun? Gerçekten e, şöyle başlayabilirsin. Yani gerçekten İngilizce mesela e, Cambly var. Yani eğer maddi gücün yetiyorsa, maddi gücün yetmiyorsa Cambly dışında kendine İngilizce YouTube'da kurslar, ücretsiz kurslar var. Onları alabilirsin. Udemy'de ücretsiz kurslar var. Yani İngilizce öğrenmek tabii ki hazırlığa gitmene gerek yok. Sana çok fazla zaman kalacak bilgisayar programcılığı okurken. O sürede İngilizce öğrenebilirsin. Ben bilgisayar programcılığı mezunuyum. Bu yorumu beğendim bu arada. Şimdi okuyacağım yorumu. Onun için sizlere de aktarıyorum yani. Ben bilgisayar programcılığı mezunuyum. İş bulmada hiç sorun yaşamadım. Çünkü on iki on üç yaşlarımdan beridir hep kod yazdım. Deli gibi geliştiriyordum kendimi. Çalıştığım takımların tamamı mühendis. Şimdi bana soracak olursanız mühendis olabiliyorsunuz, olun arkadaşlar. Ben bugün dört yıllık mühendis, dört yıllık mühendislik fakültesi mezunu olmadığımdan çok fazla iş fırsatını da kaçırdım. Çünkü bazı firmalar sizin ne kadar sağlam olduğundan çok mezuniyetinize bakıyor. Ya bir de olaya sadece bir şeyler öğrenmek gibi bakmayın. Birçoğunuzun yaşı daha on beş on altı. Git üniversite hayatını gör kardeşim. İki ortama gir. Ne yirmi yaşında küfür var, <laughs> onu okumuyorum. Ne yirmi yaşında hemen iş hayatına atılıyorsunuz. Benim bugünkü kafam olsa mühendislik okurdum. Gider Harran'da okurdum. Yine okurdum. Bakın tekrar söylüyorum. Bilgisayar programcılığı mezunu olmanız, e, bilgisayar mühendisliği mezunu olmanız değil. Tamamen sizin kendinizi ne kadar iyi sattığınız ve potansiyelinize bağlı bu işler. Şimdi bu uzun bir yorum ama aslında çok güzel bir yorum. Bu yorumda arkadaş şunu demiş. Ben kendimi geliştirdim ve iş buldum. Benim dediğim şey, ama bazı iş fırsatlarını da kaçırdım mühendis olamadığım için. Ama çok rahat iş buldum ve mühendislerin olduğu bir takımda çalışıyorum diyor, değil mi? Yani aslında her şey aynı, her her e, her zaman konu aynı yere çıkıyor. Kendini geliştirmeniz. Ama iş fırsatı da kaçırmış mesela arkadaş. E, mühendis olmadığı için. Bu da olabilir tabii ki. Ve en güzel yorum, bak çok iyi bir yorum. Bilgisayar programcılığı mezunu olmanız veya bilgisayar mühendisliği mezunu olmanız değil. Tamamen sizin kendinizi ne kadar iyi sattığınız ve potansiyelinize bağlı. Kesinlikle böyle. Yani siz bir firmaya gittiğiniz zaman sizin potansiyelinize bakıyorlar. Bu çocuk bizde e, ne öğrenebilir, biz buna ne aktarabiliriz diye düşünüyorlar. Bazı firmalar ısrarla mühendislik mezuniyeti aradığını da ek olarak unutmayın. Bu da doğru. Bazı firmalar özellikle mühendislik arıyor.
Abi yönetim bilişim sistemleriyle ilgili video çekebilir misin demiş. Çekeceğim e, mezun olduktan sonra, yani bir sene sonra veya bir buçuk iki sene sonra. Bilgisayar programcılığında birinci sınıf öğrencisiyim. Şu an Udemy'den kurslarıyla kendimi geliştirmeye çalışıyorum. dokuz tane robotik kodlama V S belgem var. İşsiz kalma durumum ne? Ciddi, ciddi ve cidden bir tavsiyeniz ne olur bana? Şimdi istersen otuz tane belgen olsun. Ne yaptın bu zamana kadar? Bana şunu diyebilir misin? Ben şu projeyi yaptım. Mesela Twitter'da işte duygu analizi. Tweetleri çekiyorsun. İşte bu tweet mutlu mu, sinirli mi, bir insan mı yazmış? Yani tweet mutlu bir insan mı yazmış, sinirli bir insan mı yazmış? Veya yorum analizi veya hava durumu entegrasyonu. Yani bana ne yaptığını söylersen, yani şöyle, tamam belgem var ama ne yaptın? Hangi projeyi geliştirdin? Bunlar önemli. Yani şimdi sektörde e, yazılım dili bilen, belgesi olan çok fazla insan var ama seni onlardan ayıran özellik ne? Beni onlardan ayıran özellik, ben işte e, her gün dakikalık olarak hava durumunu çekip eğer hava beş derece artarsa sana onu bildirim verecek bir uygulama yaptım gibi bir şeyler söyleyebilirsin. E, mesela bunlar varsa eğer bence rahatlıkla iş bulabilirsin. E, ve dediğim gibi proje. Kesinlikle proje yapmanı tavsiye ediyorum. Herhangi bir basit proje de olabilir bu arada. Ee, biri yazmış ki sizi görünce özgüvenim arttı. Küçüklüğümden beri bilgisayara yatkındım. Ee, sağdakinde de kendimi gördüm. Gittiğin ün hakkında da bilgi verebilir misin? İngilizce V S gördün mü? Sağdakinde de dediğin diğer arkadaşımı kastediyorsun sanırım. Ee, gittiğin ün, ya bu, bu, bunu kime kastettiğini anlamadım. Eğer bana diyorsan şöyle, ben gittiğim üniversitede İngilizce eğitim görmedim ama diğer arkadaşım hazırlık okudu. O gördü. Ee, onunla da tekrardan üniversitesi hakkında bir video çekebiliriz. Ee, arkadaşlar bu arada e, şöyle bir şey var. Gerçekten yorumlarınız için ayrıyeten teşekkür ederim. Ee, güzel videolar çekme fikrim var. Güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Takip et, ederseniz sevinirim. Bu arada LinkedIn'den de bağlantımı aşağıya koyacağım. Oradan da LinkedIn'imi e, takip edebilirsiniz. Valla ben açıkçası bu kadar yorum geleceğini e, beklemiyordum. Gerçekten insanlar e, demek ki yeni güncel video yokmuş bu konuda. Bunu gördüm gerçekten. Sorularınızı yine çok e, sevinirim sorularınızı aktarırsanız. E, bundan sonraki video ne olabilir? Bununla ilgili fikri alabilirim sizden. E, videoma konuk olmak isteyebilirsiniz. Kesinlikle hiç sıkıntı yok. E, bir yerde çalışıyorum, videona gelebilir miyim diyebilirsiniz. Çok iyi olur benim için. Mutluluk verici bir şey. E, bu şekilde bundan sonra ki videom, bunda aklımda birkaç şey var. Seçeceğim birini işlerinden ve onu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.